Hep birlikte Digicart profilimizi düzenleyelim. Digicart sitesi üzerinde kartımı düzenle butonuna basarak profilimize giriş yapabilmekteyiz. Sipariş oluşturma esnasında girdiğimiz üyelik bilgilerimizi buraya girerek profilimize giriş yapıyoruz. Hakkımda bölümüne tıkladığımızda istediğimiz fotoğrafı, telefon numaramızı, e-posta adresimizi, mesleğimizi ve girmek istediğimiz bilgilerimizi buraya kaydedebilmekteyiz. Sosyal hesaplar bölümüne tıkladığımızda istediğimiz, paylaşmak istediğimiz bütün bilgilerimizi buraya kaydedebilmekteyiz. Instagram butonuna bastığımızda kullanıcı adımızı buraya girerek kaydedebilmekteyiz. WhatsApp butonuna tıkladığımızda buton içerisinde örnek olarak gösterdiği gibi WhatsApp numaramızı buraya kaydedebilmekteyiz. Bunun yanı sıra banka hesaplarımızı da paylaşabiliriz. Banka hesaplarında düzenlemeye girdiğimizde I B A N bilgilerimizi T R ile başlayarak buraya kaydedebilmekteyiz. İşte Digicart profilini oluşturmak bu kadar kolay.